Evet arkadaşlar, K P S S soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz beş. Verilen ifadeye baktığımız zaman kök içerisinde on sekiz artı kök otuz iki bölü kök iki işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Öncelikle kök içerisini düzenleyelim. on sekiz dokuz çarpı ikidir. dokuz çarpı iki artı kök otuz iki on altı çarpı ikidir. Bölü kök iki olduğu gibi yazıyorum. Burada verilen ifadeyi düzenlediğimiz zaman dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök iki artı on altı dördün karesi olduğu için dışarıya dört olarak çıkar ve içeride iki kalır. Bölü paydayı olduğu gibi yerine yazıyorum. Kök iki şeklinde. Şimdi kök içerisi iki olarak eşitlendi. Sırada yapmamız gereken şey bunları toplamak. Burası kök iki üzeri yedi bölü kök iki. Burada bunlar birbirini götürür ve cevabımız A seçeneği çıkar.